Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor NİSA'DAN BÜYÜK OYUN. Resmen adayı birbirine kattı, ortaya çıktı. Elenebilir, Acun Ilıcalı delirecek. Milyonlar, çirkef, diyor. Survivor Nisa'nın öyle oyunlar çevirdiği ortaya çıktı ki, herkes duydukları karşısında resmen dona kaldı. Hakaretler havada uçuşurken, Nisa'nın hayranları bir yandan Nisa'yı savunmaya çalışıyor. Sosyal medya resmen birbirine girmiş durumda. Peki, neler oluyor? Survivor Nisa tüm Türkiye'yi resmen birbirine kattı. Dün yaşanan olaylara kimse akıl sır erdiremezken, tüm gerçekler kısa süre içerisinde ortaya çıktı. Nisa'nın iddialarıyla birlikte Barış Murat Yağcı sosyal medyada resmen linç yerken, oklar tersine döndü. Peki, neler yaşanıyor? Survivor'da yaşananlar herkesi şoktan şoka sokmaya devam ediyor. Artık oyunların değil, olayların konuşulduğu Survivor All Star iki bin yirmi ikide dün akşam Nisa resmen ortalığı birbirine kattı. Barış Murat Yağcı ile ilgili öyle suçlamalar yaptı ki, herkes bu suçlamalar karşısında şoktan şoka girdi. Barış Murat Yağcı'nın kendisine şiddet uyguladığını ve bununla birlikte eski sevgilisini de sokak ortasında dövdüğünü anlatan Nisa, izleyen herkesin ağzının açık kalmasına sebebiyet verirken, söylediklerinin bir oyun olduğu ortaya çıktı. İşte tüm detaylar. Survivor All Star iki bin yirmi ikide dün Nisa Bölükbaşı'nın şiddet iddiası ortalığı fena bir şekilde karıştırdı. İlk olarak çok sayıda kişi sosyal medyada Barış Murat Yağcı'yı linç ederken, devamında ortaya çıkanlar okların Nisa'ya dönmesine sebep oldu. Dün Yağcı, Gönüllüler takımının kadın yarışmacıları ağlayınca teselli etti. Konseyde Nisa ise, Yağcı'nın şiddet uygulayan bir erkek olduğunu ve teselli etmesinin sadece şovdan ibaret bir hareket olarak kendini gösterdiğini söyleyince herkes şaşırdı. Yağcı'nın eski sevgilisi Nisa'nın şiddet gördüğü düşünüldü ve o sıralarda sosyal medya yıkıldı. Devamında Yağcı da açıklama yaparak, böyle bir şey olmadığını, Nisa'yı görmezden geldiğini, Nisa'nın da öyle yapması gerektiğini anlattı. Ardından Acun Ilıcalı'nın Nisa'ya sorduğu soru tüm oyunu ortaya çıkartmış oldu. Acun Ilıcalı, Nisa'ya şiddet görüp görmediğini sordu. Devamında Nisa ise şiddet gördüğünü iddia ederken birdenbire, el kaldırdı, yanıtını verdi. Her seferinde çelişkili cevaplar veren Nisa'nın böylelikle oyun oynadığı ortaya çıktı. Milyonlar Yağcı'ya tepki yağdırırken, birden oklar Nisa'ya döndü ve böyle bir suçlama yaptığı için çok sayıda kişi Nisa'ya tepki gösterdi.
Yağcı ise, bir şiddet uyguladı diyor, bir el kaldırdı diyor, tarzında açıklama yaparak umursamadığını açıkladı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.